Merhaba, bugün yemeğe gidiyoruz. Çok süslenmek istemedim. Güzel bir yere gideceğiz ama çok süslenmek istemedim. Çünkü bugün pazar. Böyle topuklu mopuklu giymek istemedim. Rahat bir elbise giydim. Göstereceğim onu daha sonra tam olarak. Bir de sneakerslarımı giyeceğim. Yani çok bir makyaj da yapmadım. <laughs> Parlatıcı sürdüm. Biraz fondöten, kapatıcı. Allık sürmeyi unuttum. Neyse onu şimdi hallederim. Bir de tırnaklarım rezil bir halde, rezil. Bunları düzeltip yola çıkacağız. Saat şimdi saat 5. Rezervasyonumuz 7'de. Nereye gideceğimizi söylemedim. İstinye Park'ta Zuma var. Oraya gidiyoruz. Bayağıdır da gitmiyorum. Bir zamanlar en <laughs> sevdiğim yerdi. Ama sonra çok sıkıldım, bunaldım artık. Çok doydum galiba. Pandemi girdi araya. En son herhalde Şubat'ın sonunda gittim. Ya da Mart'ın başında. Mart'ın başında. Ay neyse <laughs> hatırlamıyorum. Neyse sonra çok sıkıldım, bunaldım. Şu pandemiden sonra her yer açıldı vesaire vesaire. Sonra yine gitmek istemedim ama bugün bakalım, bugün aslında çok özel bir gün değil ama bugün sanki böyle özgürlüğümü ilan ettiğim bir gün gibi. Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ne giydiğimi göstereceğim. Oraya gittiğimizde çekeceğim. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nasıl her şeyi çekeceğim. Görüşürüz. Bu arada kiminle gittiğimi falan hiçbir şey söylememişim. Kız kardeşimle gidiyorum. O kadar. Yani. Kız <laughs> kardeşimle gidiyorum. Çünkü bu süreçte yani birileriyle görüşmeye de korkuyorum açıkçası. Çünkü biraz fazla pimpirikliyim bu konuda. Böyle birkaç tehlike atlatmıştım. O yüzden artık bu şey psikolojim kaldırmayacak. <laughs> O yüzden küçük circle'ımın içinde takılmayı tercih ediyorum. Sürdüm ojelerimi. Şöyle ama tek kat sürdüm çünkü uğraşamayacağım gerçekten. Aylar yıllar olmuş galiba bir yerlere gitmeyeli. O yüzden hazırlanmak o kadar çok zor geldi ki bana. Of. Ojemin kurumasını bekliyorum. Kurusun, sonra çıkacağım. Erken gideceğiz ama diyorum önce biraz gezeriz yukarıya, içeriye bakarız ne var ne yok falan filan. Kurusun. Şurada bir sinek var. Çıkıyor mu kamerada? Aa. Şimdi çıktık, yoldayız. İstinye Park'a gidiyoruz. <laughs> Herhalde bir 10 dakika falan, 10-12 dakika sürer. Çok çok yakın zaten.
Hava da çok kötü bugün ya. Böyle bir kapalı.
Rengi çok kötü.
Evet. Bayağı kötü. Ama akşam da Yeniköy'e geliriz. Biraz otururuz, kahve içeriz.
Nereye?
Yeniköy'e.
Olur.
Şimdi açık alana geldik. Daha rezervasyonumuza biraz daha olduğu için şimdi girmiyoruz. Biraz dolaşacağız <laughs> buraları. Sadece bakacağız yani. <laughs> Dışarıdan size de göstereyim biraz açık alanı.
Dışarıdan.
Şimdi burası böyle açık alan. Zaten biliyorsunuzdur. Şu ortada masa restoran var. Burada işte bütün luxury brandler. Sonra burada genelde fotoğraf çekerler. İşte Prada, Boss, Zegna, Etro vesaire vesaire. İşte burası da Selin.
Etro deyince gülesim <laughs>
<laughs> Benim sister'ım. O da biraz bugün stylish giymiş. Yerim senin çoraplarını. Daha rezervasyonu çok olduğu için yani bir yarım saat kadar, o yüzden içeri girdik. Biraz dolaşacağız. En azından rezervasyon saatine kadar. Sonra gidip yemek yiyeceğiz.
Çok mu iyilik mi?
Diyorum ki Zara'ya bakalım neler gelmiş. Ne yapmışlar?
Aa, belki şey için, benim kep için kıyafet alacaktık ya içine.
Aa evet, bu arada Evrim bu yıl mezun oldu.
Aa, ya oldum da yani.
Oldu da evden oldu işte.
Mezuniyet görmedim.
O yüzden onların hiç böyle şey kep töreni falan filan da olamadı tabii. Koronadan dolayı.
Ama kıyafetle fotoğraf çekilmemize izin veriyorlar. Evet, hazır Merve buradayken.
Zaten hep buradayım. <laughs> Nerede? Çok başka. <laughs>
Belki gider falan.
Hayır, hiç sanmıyorum. O yüzden Evrim'e şimdi bir şey kepin içine bir elbise.
Öyle işte.
Ya böyle ağzımızda gözükmeyince bir şey oluyor ya.
Siyah, siyah alayım değil mi?
Neyse. Öyle işte. Neyse, uyarılar falan en sevmediğim şeyler bunlar.
Ne gıcık ol. Evet ya. Bir de haklılar yani <laughs> uyarırlarsa.
O yüzden evet, kapattım. Sen de kapatmışsın.
İşte bakalım siyah bir elbise bakalım.
Siyah mı istiyorsun?
Siyah istiyordum içine. Ne giyeyim? Ne renk? Ben canlı şeyleri sevmiyorum kepin içinde.
Olmaz evet. Siyah da çok kaybolacak sanki.
Ama zaten kep bayağı kapatıyor aslında.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum. Topuklu var ama bir şey söyleyeceğim. Siyah bir şey, o pudra gibi bir şey var ya.
Hangi rengini giyeceğim? Evet.
O güzel bence.
Evet aynen.
Kırmızı da var.
Kırmızı <laughs> olmaz.
Yo.
Düğün gibi olmaz.
Hayır ya, şey böyle Galatasaray'ın şeyi var ya, böyle hafif kırmızılıkları sarı.
Ha, bu arada Evrim Galatasaray Üniversitesi'nden mezun oldu.
Evet.
Of ya, çok kötü böyle maske.
Şimdi runner olarak çalışıyor.
Ama neyse. Evet, şimdi de setlerde getir götürücülük yapıyor.
Çalışıyor. Çırak. Aynen, getir götür. Çıraklık yapıyorum yani.
<laughs> Ay kolum ağrıdı, biraz indireceğim.
Onlar reji diyor da ben reji değilim arkadaşlar. Ben çırak.
Getir götürücü.
Aynen runner.
Ay kolum ağrıdı. Çekeceğim birazdan. Hadi bye.
Aa, şeyler güzel.
Evrim şeyimi kapatmıştı şunu. Gözlüğü. Ay ne kadar kısa bacak çıkıyorum ya.
Bacaklarımız mı?
Çok kısa bacak çıkıyorum ya.
0,5 ya.
Evrim benim telefonum benden daha iyi biliyor. Buradan niye böyle top? Ay pardon. Yerlerimi açıyordum az kalsın. Bakalım. Zara'da hiçbir şey bulamadık. Yani gerçekten Zara'da hiçbir şey bulamadık. Bershka'ya geldik. Şimdi Evrim bakıyor.
Bir pantolon. Ne ya?
34 beden.
Bizim 36'sı bile küçük. Bak 38'i
Benim popom buna asla...
38 değil misin sen normalde?
Evet.
Demek ki kalıbı bunu
Olmaz. Belki çok genişliyor. Yok, genişlemiyor da.
işte çok dar.
Aslında ve hiçbir şey yok. Bir elbise buldum ama çok güzel ama onu ben giyemem. Yani benim fiziğim bunu <laughs> müsait değil.
Bu Bella'ya olur.
Evet, çok sırtı çok güzel. Yani bu benim giyebileceğim bir şey değil. Keşke giyebilseydim.
Dümdüz.
Ay bıyıklarım terlemiş artık. Neyse biz hiçbir şey bulamadık. Şimdi gidiyoruz. Artık vakit geldi.
Çok kötü her şey.
Evet, her şey.
Sonbahara geçmişler çünkü.
Bir de hiç beğenmedik.
Evet.
Mertel kalitesinde.
Evet.
O zaman şimdi giriyoruz. Burası böyle lavabosu. Çok tatlıdır, şirindir. Bu da ben. Şimdi ben burada menüyü ezbere bildiğim için o yüzden menüye hiç bakmayacağım.
İçecek bir şey içeyim mi?
Gelmeden gelmeden ne yiyeceğimi düşünmüştüm, planlamıştım. Şimdi onları söyleyeceğim. Buranda şey kalmış.
Aa.
Böyle biraz şey gözüküyor.
Hayır ya. Nasıl olabilir?
İz gibi gözüküyor.
Şey canım, o bronzer'dı fondöten.
Evet ama iz gibi gözüküyor.
Dağıtamadım mı?
Tamam.
Ne yapabilirim yani bu durumda?
Bir şey yapamazsın, dağıldı zaten. Biz kalamar fry kalamar geldi. Şimdi onu deneyeceğiz. Beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu sıcak?
Evet, çok sıcak.
Çok dökme, ben sevmiyorum.
Ben bu biberlere bayılıyorum.
Çok güzel, evet. Ne o? Bildiğin yeşil biber.
Acı, çok güzel.
Hayır, acı da değil, tatlı da değil. Garip bir şey. Ekşimsi.
Çok güzel, bayılıyorum. Ay ne kadar çok zaman olmuşlar yani.
İkinci siparişimiz mix seafood roll ile avokado somon roll. Evrim de <laughs> çok sinirli.
<laughs> Bekletiyorum diye neyse. <laughs> Ya benim çok sevdiğim bir roll vardı. Roll yalnız. Trüflü. O yokmuş. O yüzden çok üzüldüm çünkü onu aşeriyordum gerçekten.
Biraz wasabi atayım mı? Yoksa mahvolurum.
Evet, buranın wasabisi çok acı değil bence de atabilirsin. O yokmuş. Onun yerine tunalı bir şey söyledik. Yani umarım güzeldir. Farklı şeyler denemeyi hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç. Bu da Spice Tuna şeyin yerine aldığımız.
Trüflünün.
Trüflünün yerine aldığımız. Evrim dene bakayım, beğenecek misin?
Ama acı ilk sen ye.
Ne kadar acı olabilir ki?
Emin misin?
Evet, wasabisi bile acı değil buranın.
Hazır mısın?
Evet. Beğendin mi? <laughs>
Acı neresinde?
Ben sana dedim acı değildir diye. Beğendin mi diyorum? Hayır.
Beğendim, çok güzel.
Ha.
Garip tuttuğum gibi bak Allah aşkına bir bakar mısın?
Ben de deniyorum şimdi.
Bir bakar mısın şuna? Her şey garip. Kalemi nasıl tutuyorum?
Şimdi ben de deneyeceğim. Umarım güzeldir. Ne kadar güzel bir ışık. Bakar mısın Evrim? Bayağı güzel bir ışık. Biz çıktık. Hiç uzatmadık. Yedik, içtik ve çıktık. Şimdi kahve içmeye gideceğiz. Bir de burayı akşam çok seviyorum karanlıkta. Şimdi size biraz öyle göstereceğim. Böyle sanki burası şey gibi. Şu an insanlar var önünde, o yüzden çekemem, ayıp olmasın.
Başka bir.
Yani böyle nedense hiç gördüğüm gibi gözükmüyor şu an ya. Neyse işte böyle daha güzel yani, ne bileyim. Hadi gidelim eve. Şimdi Yeniköy Nero'ya geldik. Yalnız liseden
O kadar ki arkadakilerin sesi. Ha, evet.
beri ışığını en sevmediğim yer burası yani. Gerçekten buranın ışığından nefret ediyorum. O yüzden kendimi çekmeyeceğim. O yüzden
10 yıldır geliyorsundur herhalde. Liseden beri geliyorum.
12, 10, 2010.
10 işte.
Hatta evet 2010'dan beri geliyorum. Evet. Sen de?
Yani ben
Sen de 13 yaşından beri. Yani Yeniköy bizim mahallemiz gibi arkadaşlar artık yani.
oturmadığımız bir mahalle.
Evet, oturmadığımız bir mahalle. Biz Tarabya'da oturuyoruz. Zaten şöyle oluyor. Yeniköy, Yeniköy'den sonra Tarabya. Dur neyse kendime de çevireyim. Artık.
Evet işte bu iğrenç ışık. Şu ışık. İğrenç ışık. Gerçekten istemiyorum. Bileğimden çok diye bir ses çıkıyor. Ya hiç sevmiyorum bunu, çekmek istemiyorum.
Ay.
<laughs>
Bu ne be? Ha gölgeymiş diyorum, bu ne?
Gölge. Hayır işte burada frappe içiyoruz. Öyle yemek yedik, Yeniköy'e geldik. Belki bir arkadaşım gelecek.
Bizim Elif'le içtiğimiz var ya.
Tekrar merhaba. Ben videoyu hiç kapatmamışım. O yüzden <laughs> eve gelmedik kapatmadığım için. Eve geldik biz. Dedim artık evde kapatayım. Ya şu kameraya bakmak istiyorum. Kendime ekranda bakmak istiyorum. Ama oraya bakmam gerekiyor. Buraya bakacağım. Tamam. İşte yedik içtik. O kadar yoruldum ki gözlerimin içi bile kıpkırmızı olmuş. Çok felaket. Neyse üstümü değiştirdim. Şimdi bir yüzümü yıkayacağım. Şu makyaj denilen pek makyaj yapılmıyor. <laughs> Onu çıkaracağım. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğendiniz, izlediniz. Umarım izlerken acıkmadınız. Canınız sushi istemedi umarım. Bu arada çamaşır makinesi bitmiş. Dın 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 ötüyor. Bye bye.